Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, bugün e, annemden saklanıyorum. Bir oynayacağız ve e, şimdi ben bir yere saklanacağım. Annem beni bulmaya çalışacak. Hadi bakalım.
Defne neredeymiş acaba ya? Kaç saattir onu arıyorum. Defne neredesin Defne? Çok karanlığa da gidemez aslında Defne ama. Bakalım neredeymiş? Burada olabilir miymiş acaba? <gasps> Defne seni buldum, seni buldum.
Hemen şimdi baştan alıyoruz arkadaşlar. Şimdi annem burada. Şimdi merhaba diyecek misin?
Merhaba.
Şimdi ilk başta yeniden var. Yani yeniden başlamaya devam ediyoruz. Annem içeri gidecek. Ondan sonra ben belirli bir yer bulacağım ve anneme e, böyle iki kere böyle buraya bir yere vuracağım. E, iki kere üç kere falan. Vurunca annem geçişe gelecek. Değil mi anne?
Evet.
Tamam arkadaşlar, şimdi biz kendimize güzel ama belirli bir yer bulalım. Hadi bakalım gidelim. Ee, şimdi nereyi bulabileceğimi de bilmiyorum genellikle. Ee, ay nereye saklansam bilemedim şu an. Gidelim, ben buldum. Ses çıkıyor mu acaba? Ayak sesi gidiyor mu? Bilmiyorum. İlk video. Balkona gideceğim. Çökeceğim ama beni göremez belki. Çünkü arkadaşlar size bir şey göstereyim mi? Burası şey, burası böyle. Çökersem buradan aynı şekilde göremez beni. Sessiz girmem. Ses çok gelebilir. Açık. Arkadaşlar şurayı şöyle yapalım ki anlasın ki ben burada değilim. Çünkü buranın kilidi gelmiyor. O yüzden dedim öylesi. Şimdi tamam, güzel kapandı. Güzel.
Huhu! Kalkışa geç.
Defne neredesin Defne? Benim minnak kuzum neredeymiş? Benim odama girmez diye düşünüyorum. Ama emin de değilim aslında. Hmm, o zaman benim odamda. Defne seni buldum.
Ya arkadaşlar her zaman annemi yakalanıyorum ama bu nasıl bir imkan? Nasıl yapıyorsun bunu? Nasıl buluyorsun?
Buldum. Bütün odaları gezdim.
Annemden bir soru bekliyorum.
Bütün odaları gezdim ve Defne'yi buldum.
Ama anneciğim ya
Defne'nin bir kokusu var. O kokuyu takip ederek Defne'yi bulabiliyorum.
yani anneciğim ya böyle parfüm sıkacağım, kendime de sıkacağım, bulacaksın değil mi?
Evet.
Köpek gibi.
Çok uzun.